Ayvacık Belediye Başkanı Mustafa Belur, ilçenin gelişimi ve planlı büyümesi için 2014 yılından beri büyük bir savaş veriyor.
Araplar Ayvacık'ta otel yapıyor mu?
Yanlış bir yatırım mı yaptı yoksa ileriye dönük
Yok. Hayır, plan yok şu anda. Plan yapamıyoruz. Buranın planlamasına bloke koyuyorlar 1,5 yıl. Ve korunması engelleniyor. Koruyamıyorum. Şaka gibi.
Ayvacık'ın betonlaşmasını istemediğini ve planlı gelişmesi gerektiğini ifade eden Belur şunları söyledi.
Biz istiyoruz ki bu şu an gördüğümüz Ayvacık'ın imar planı 1991 yılında yani burası köyken yapılmış bir planı var.
Evet.
Plan günümüzün şartlarını
Karşılamıyor.
karşılamıyor. İmara açılacak alan değil, zaten hali hazır haritası mevcut olan ilçenin hali hazır haritası var. Zaten imar yapılabilir durumda.
Evet.
Ama bu imarı hangi ölçeklerde yapacağız? Bizim derdimiz bu. Biz buranın ekolojisini bozmak istemiyoruz. Turizm merkezlerinde yapılabilecek mimariyi, ölçülü.
Tarım alanının imara açılması diye.
Burada tarım alanı yok. Yani burada problem olan o. Şimdi baktığınız zaman Ayvacık'a burası vadi.
Evet.
Burada gördüğünüz şehir merkezinin genişleme, yani kentsel yapının genişleyebilecekleri lokasyonlar. Birazdan da görürsünüz şuradan gördüğünüz zaman birinci sınıf tarım arazisi yok. Düz bir yer yok. Bayır. Birinci sınıf tarım arazisi olmayan bir yere ısrarla tarım arazisi demek bir akıl tutulması. Önemli olan şu, derdimiz imara açmak değil. İmara açılan alanların mimarisini koruyucu mimaride uygulamak. Sonuçta biz Samsun'un gelişmesini istiyoruz. Herkes, her görüşte olan, her Samsunlu bu kentin gelişmesini istiyor. Ama mevcut olan güzelliklerini muhafaza ederek, çevresini, ekolojisini koruyarak gelişeceğiz. Peki. En başta isteyen biziz bunu zaten. Ama şu an Ayvacık şehir merkezi böyle bir derenin kenarına sıkışmış, çarpık bir mimariye sahip. Şimdi haliyle gelişen bir Ayvacık var. Ha, gelişirken de bunun planını yapmazsanız plansız bir şehir gelişebilir mi sizce? Avrupa, dünya gelecek 100 yılın planlarını şimdi yapıyor. 100 yıl o plana göre hareket ediyor. Biz burayı planlamazsak yarın 10 sene sonra bu gördüğümüz tepelerde, yaylalarda, şehrin banliyölerinde, şu karşılardaki yamaçlarımızda Kirli yapılaşmaya nasıl müdahale edeceğiz? Herhangi bir planınız yok, planlamanız yok. Orası yeşil alan mı? İki katlı ahşap yapımı, iki katlı dubleks yapımı? Tanımlamadığınız bir alanı nasıl koruyacaksınız?
Yani ileride pişman olmamak için bugün bu işlemlerin yapılması şart.
İleride Uzungöl olmama adına biz şu anda bir planlama yapmak istiyoruz. Tüm derdimiz bu. Biz bir 10 sene sonra Uzungöl gibi ah vah edip ne yapsaydık zamanında planlasaydık buraları dememek için şu an burayı planlamak istiyoruz. Derdimizin hepsi bu. Araplar Ayvacık'ta otel yapıyor mu? Şu anda böyle bir şey yok. Bir tane Suudi Arabistan'la ortaklı bir Türk firmamız Ayvacık'ta 33 dönümlük bir yer aldı. Yer aldı ama şu anda o yerde hiçbir şey yapamıyor.
Ne yapacağı belli mi orada?
Aldığı yer çünkü bildiğimiz normal bir düz bir yer. Fındık da yok, bir taşlık, kayalık bir tepenin başına aldı.
Yanlış bir yatırım mı yaptı yoksa ileriye dönük bir plan var mı?
Yok. Hayır, plan yok şu anda. Plan yapamıyoruz.
Ha.
Planımız olmadığı için o insana da şu şekilde buraya otel yapacaksın, şu mimaride yapacaksın, şu ölçeklerde yapacaksın diyebildiğimiz elimizde ne hali hazırımız var ne de imar planımız var. Plana engel olan bilemiyorum bir takım siyasi görüşlerin arka planındaki sivil toplum kuruluşları, odalar ve mimarlar temsilcileri, mimarlar, ziraat mühendisleri ve odaları
Yerel
Samsun'da bu bizim bir buçuk yıldır Toprak Koruma Kurulu diye kurulumuz var. O kurul Ayvacık'taki planı onaylayamıyor, çoğunluğu sağlayamıyor. Nedenini anlayamadığım, izah edemedikleri ama bir türlü ben her türlü ortamda her türlü görüşe açık olmama rağmen nedenini izah etmedikleri bir şekilde buranın planlamasına bloke koyuyorlar 1,5 yıldır.
1,5 yıldır Ayvacık'ın gelişimi engelleniyor bir anlamda yani.
Ve korunması engelleniyor, koruyamıyorum. Sözüm ona çevreyi koruyalım diyerekten perde arkasında siyasi olarak bu ilçenin planına engel olan bazı temsilciler bu ilçenin aslında çevreci ekolojik yapısını ve mimarisini korumamızı sağlayacak olan koruma planına red oyu vererek engel oluyorlar. Anlayabilmiş değilim. Şaka gibi.